Ne var bu?
Var mı?
Hmm.
Nereden anladın?
Gözlerimden.
Başımıza şaban olsun.
Geçsin Allah'tan anam benim ağlasın. Ağlasa da ben anam ağlasın. Elin ağladı ben yalandır yalan. Ah gurbettin ah. Bana kim sorarsa benim ismimi, ismimle beraber Kösenin Hasan nerede diyecek, beni bulacak.
Kösenin Hasan.
Kösenin Hasan demezseler bulamazlar. Ben yedi sene birinci yazarlık yaptım, bu köyün muhtarıydım. Yedi sene.
Beş senede muhtar.
Beş senede muhtarlık yaptım, on iki sene. Ayrılandan sonra babamdan. Burayı yaptım.
Almanya'ya kaçtı altı sene gitti.
yetmiş altıda burayı yaptırdım.
Anam Almanya'ya.
yetmiş altıda Almanya'ya gittim. Almanya'dan çok para götürdüm.
Burayı yatmışlar.
Ne iş yaptın Almanya'da?
Ben Almanya'da gemide kaynakçıydım.
Burayı.
O zamanın parasıyla bir milyar aldığım yer oldu. Her ay iki bin mark alıyordum. Ondan sonra da işte kafayı şey ettik, geleceğiz dedik, bıraktık köye aldık.
Altı sene evvel işte burada Yozgat gücü.
Sivas'ta yedi yüz elli metre kare Sivas aldım arsa. Buraları aldım. Ondan sonra davar yaydı
Sivas'ta bir ay, bir ay sattı da İstanbul'da yaptım çocuklar. Çocuk.
Hasırak'taki ev. Zaten yedi milyar verdim o zaman. dört milyarını götürdüm, onlara verdim. Alttan yukarı neredeyse yaptıydı dört milyar. O zamanın berinde.
Rahmetli oğlan askerdeydi.
Çalıştım, dediğim, dediğim kazandım.
Eleme işte çocuklar.
Yedik. Daha velen doların onun Almanya'nın parasını yiyor. Ee, altmış yedide evlendim. altmış yedide düğünüm oldu. Gittiler buna dünür oldular. Düğünü şu zamana edeceğim dedi, kestiler.
Yayla döktü.
Yayladan indik köyde.
Yayla döktü.
Yok ben köy, köyde.
Köydeydi mi?
Köy, köyde sen.
Yaylada nişanlandık.
Dayım çaldı nişan şeyin düğününü.
Nişanlandık yaylada.
Başım geldi yar da sallandı yar ya sallandı.
Sarı Mehmet'e ben. Aman gülemen çayladım, alçak ellere, ellere. Açıp açıp giden eller bizi bizi bizim yerlere.
Aman arabaları da yakın. Gider yırağı.
Zeynel dayım vardı benim. Bir aşığıydı ki böyle of dedi mi dağlar similiyordu. Vallahi bak. Yani aşığıydı ki tam aşık.
Zeynel Aşık.
Anam işkahlar etti. Ekmekler etti. Yemekler pişirdiler.
Çakıran'ın kızı vardı şeyde.
Ondan sonra köylü geldi.
Okurdu.
Nelen nere sen düğün bilmem bayram. Beni bacıya çıkarttılar, bu dıvak dıvaklar ata bindirdiler, bunu götürdüler. <laughs> Ondan sonra bir sağına koydular.
Üzüm suyu vardı.
Hı.
Gelin geldi dediler.
Gel.
Gelinin kafasına bir alma attım. Onları da kafasına attım. Bıraktım kaçtım gittim oradan.
Çocuklar kap açık kapının önüne attılar.
Gelin geldi kapının önüne, evin önüne.
Açık başını gönderiyorlar. Diyor şey, güyavu almayı vuruyor. Çoluk çocuk da topluyor üzüm.
Öyle bir şey vardı.
Kanun öyleydi.
Ata bindiriyorduk. Dambalağın burada, buradan geliyordu bizim kapıdan. Dambalağın oralardan dolanıyordu koca suyun kapısından buraya alıyordu. Köyün içinin gelini gezdiriyorlardı.
Gel, gelinin önünde yani hısmı çakıyor. Dambaranın kapıya varıyorlar, bir şerbet orada veriyorlar, içiyor. Oradan hırlanıyorlar, bacısının aynı biliyor musun? Orada soku var. O sokunun başına atıyorlar, bir şerbet de orada veriyorlar. Doğru bu yanın kapısına.
Elime bir taş geçti.
<laughs> Taşı burayı
Gelin geliyor dediler. Vuracaktım.
yüreğin acıdı.
Taş, taşı kafasına atıyordum. Attım bir elimden kap. Bunu ben ne bileyim.
<laughs>
Ay,
Atarım.
Niye ama?
Bu başka yerdeki bellülüğüm vardı.
benim belulağım yok mudu?
Ha yoktu. Sen sen şey ediyordun.
Neyin dedin? Bellülek mi? O ne demek?
Ve alan.
Alan nare dokuz.
De, dananın oğlu şey gibi dümürüdü.
Taş. <laughs> Ayaklar yok.
Bu bu ya.
Koroğlu'na seksen yaşındakine veriyordular da ben aldım.
O.
<laughs> Eskiden bazı görüyordum ama hiç almaya niyetim yoktu.
Almaya niyeti yoktu.
Hiç almaya niyetim yoktu. Benim niyetim Güveçse'den alıyordum.
Bak.
He. Güveçse'den Ahmet'in kızını alıyordum.
Ne oldu ya?
Gittim cehizini çıkarttırdım. Eren var bizim köyde, göbeğin kızı. Eren'in oraya cehizini koydu. Köse duymuş. Beni öldürmeye kalktı köse. Sen biz, biz sen gidip de Köse'den kız alıyorsun diye.
Hangi köse?
Kız babam.
Babası.
O zaman da ben vazgeçtim. Gittiler bunu ben, bana aldılar işte bu kadar.
Benim zamanımdayken ne yaptın?
Bir şey de yapmadım. Çal eşek gibi çalıştık.
Ya.
Başka bir şey de yok.
<laughs> Em
Mal güt, davar güt, dana güt, eşek güt. Keven çek sırtında. Sen onu bilmem, o bir şey etmem. Beş, beş çocuğum var.
Dört oğlan.
Beş iki de kızım öldü. İkişer üçer yaşlarında öldüler.
Kızamıktan, kızamıktan.
Kızamıktan öldüler. Dört oğlum, bir kızım var.
Bir kızı var.
Zaten benim çocuklarım beni el üstünde tutuyor. Ha şimdi bir ala Durmadan telefon ediyor, baba ne ediyor, ne var ne yok diyor. Cemal da zaten emekli oldu elde. Bize bakıyor burada. Bağımıza, devemize yardım ediyor.
Bakmaz olur mu?
Geçen gün de götürdü bir çeşmede bizi yedi, içirdi, gezdirdi, getirdi. Eskiden emsallarım çok. Fazla ben kimseyle samimi olmadım. Merhaba konuşurdum, tek tük konuşurdum. Çok da samimi olmadım kimseyle. Bende böyle bir fikir var, yalan yok. Çok hatırlarımı sayarlardı.
Şimdi yine
Herkesin hatırını da ben sayardım. Öyle bir can, canı gönülden bir eyfam olmadı. Debis vardı, Adı Özel vardı.
tepeden içerik vardı.
Cebedin, yok çelik bizden büyük. Kuyunuz vardı, Kırpık salı vardı. Kalas yüklüyorduk cerekleri.
Eşeklere.
Eşeklere cerek yüklüyorduk affedersiniz. Bu zamanlar çıkıyorduk buradan. Vuramadın, kıramadın, ışığın acı Sivas iniyor. on beş yirmi otuz kişi gidiyorduk, aç eşeklerden cerek götürüyorduk.
İşine arıyor, gerek götürüyorlar gereklere.
Ge gece satıyorduk, yiyecek alıyorduk.
Gerek satıyorlar.
Tekrar geri alıyorduk. Un alıyorduk, burgul alıyorduk, gaz yağı alıyorduk, şeker alıyorduk. Ne ihtiyaçlarımızı alıyorduk he.
Sonra
Sivas buraya dokuz saat, Ceyhan adamı dokuz.
Eşekleriyle Karakiste, Karakiste diyorum yaylar yaylar, Atalas'ın o üst yanı tepe var ya. Oraya sabahtan gidip yıkıyorduk. Oradan akşamına kara, kara, karanlık kavuşurken eşekleri yüklüyorduk, sürüyorduk. Doğru Sivas. on on iki saatten iniyorduk. Ekmek, bir ev ekmeği alıyorduk.
Azık alıyorlar.
Burada pişiriyordular, hebelerin üzerine basıyordular. Yiye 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 yattığımız yerde de yiyorduk. Sivas'a zor iniyorduk o kadar.
Azık alıyorlar.
Lan doymuyorduk mu şimdi ben bir ekmek yemeden ineyim Sivas'a. Yavru derseler yavru yiyorduk. İşkence derseler işkence, ekmek korsalar ekmek yiyorduk. Başka bir şey yok. Sonradan gelme bu köy.
Küçük sokturuyordu baba soktu var.
Biz Hepsile'den geldik. Hepsile'den gelme bizim kabile.
kabile.
Bu Halınlı mulunlu bizim kabile. Bir yanı aşağı derelerden gelmiş. Bir yanı Manaz'dan gelmiş.
Ey.
Bir yanı ne diyorlar? Her, her bir yeri bir yerden ne bileyim ben ya. Eskiden benim dedem vardı. İmam derlerdi. Adı Mustafa. İmamınmış. Cenaze kaldım abi. İmam derleriymiş temelli. Adı Mustafa da. İmam nerede? İmam, imam ne? İmamı sorarlar böyle. Ondan sonra senin deden, deden babası var Kırçıl. O da benim, o da o imamın kardeşiymiş.
Amcalarım kardeşim.
Amcalarımın kardeşi miymiş? Ya burada çok büyük adamlar. Boyama vardı, Körellez vardı. Anladın mı? Kuşburun vardı, Süleyman Çavuş vardı, Karaveli vardı. Hatırlı adamlar. Çolak Bektaş vardı, Köse vardı. Bunlar hep büyük, büyük adamlar.
Büyük. Kurağı vardı. Herkes bir meclis orta susun dedim mi ayağı hiç.
Hatırı sayılır adamlarıydı. Hatırı sayılan adamlarıydı.
Cem'de bir çeşit ses soluk yok.
Ben de bir edim de geldim ötmeye, yarın bahçesinde mesken tutmaya.
Sen işini devam.
Ah aman!
Delirtti.
Göz kaldırıp da peçesine bakmıyor. Dağlar yolda ver ben yarime ediyorum.
Amca.
Çocukken simgec oynuyorduk, saklambaç oynuyorduk, arayık oynuyorduk. Nasılydı ki?
Nasıl oraya kaçıyordu, oraya kaçıyordu. Kim şey derse, onu şey derse, yığ dedi.
Ulu saha.
Aralıkta oynuyorlardı.
Neler oynuyorduk, neler. Çelik, çelik oynuyorduk.
Simsim oynuyorlardı. Şimdi düğünde harmana çektiler, güya uyuyorlar.
Simsim oynarken ha, döner, döner böyle.
O onu kovalardı, o onu kovalardı.
Ben geriden hazırlanıyorum, yetişsem bir yumruk çekerim yağanlısına. Ben tabii orada bir tanesi çıkıyor. Seni ya vurdu mu düşürüyor, ya önünden kaçıyor. Hale çekerlerdi, bilmem ne çekerlerdi.
Picoğlan, Şekil,
Bir oğlan, Haşı Bayram, Besicinin Bayram, Şekir, bir oğlan, Zeynel dayım.
Besicinin oğlu, Zeynel, bacalarda halaya çekerler.
He.
Televizyon ilk kimde vardı bu köyde?
İlk bendeydi, bendeydi he.
Biz aldık, biz aldık.
Nasıl aldın?
Tamam.
Oğlan getirdi rahmetli oğlan.
Bu ben Almanya'dan gelenden sonra benim o ölen oğlan getirdi. Hikmet İstanbul'dan almıştı.
İstanbul'dan almış. Bir köylü başımıza binerdi ekmek yiyemezdik. Vallahi seydiye gözlüyek diye.
He.
Bu camları açardık kapılarda.
Benim resim, çocukluk resmim vardı da şeyde kaybettik ya. Bilmiyorum ki nereye attım, nerede kaldı. Diplomamın üstünde. Bu da yedi sene, yirmi yedi sene okudu da.
En... Yollamazdı ki babam.
Ayı beş saniye, bey de kar, kar saniye.
Babam yollamazdı.
Hastalandığınız zaman, zaman ne yapıyordunuz?
Yatıyorduk ha buralarda, iyi olanaca yatıyorduk, ölürse ölüyorduk, ölmezsek yatıyorduk buralarda.
Vadesi yeten ölüyordu, vadesi yetmeyen de kalkıyordu.
He, tane vardı değil mi, götüremiyordular. Yol yoktu, bel yoktu. Neyle gideyim?
Döndü'nün anasını arabayla götürdü Süleyman Çavuş.
Ya öküz arabasını götürüyorsun, ya yolda ölecek, ya geri, ya indireceksin. Başka bir şey yok. Tekkelerin suyuna sığır diyorduk. Evliyaların suyuna. İçiyorduk, çalıyorduk. Ziretlerin suyunu, suyunu kullanıyorduk. Bir imdat oradan umuyorduk. Cöherini getiriyorduk. Başka ne yapabiliriz?
O taraf tamam. Şimdi o tarafı dikiyorsun he mi?
Ee, koca aranca diyor ki, Hikmeti rahmetli, kirezini bilmiyor bana derdi, sığırı derdik keşiğe. Ben eşeğe bindürüdü. Ertuğrul Dukağı şöylendi. Onu da yanımıza aldık. Kireziklerde, Kızıltaşlarda mal güttüm çocuklarla. Oğlum şuraya vur, oğlum şuraya vur.
Ben,
Oradan aşağıda, tepeden aşağı kepçeli var geldik, geldik, gittik.
ben de buralarda yatıyordum.
Oğlan ben almışım gitmez ana ben dağları bilmiyorum. Resimdeki hikmeti, Hikmet'in askerliği resmi.
Hikmet, Hikmet.
iki yüz elli şişem vardı.
Almanya'dan gelişin.
Beş altı ineğim vardı.
<laughs>
He. Ondan sonra
Atı vardı, iti vardı. <laughs>
atım vardı, altımda rahan atım vardı, binip geziyordu. Koyunum vardı, otuz kırk tane koyunum vardı, sağılır koyunum. Sattık.
Sattı.
Oğlan ölenden sonra sattık.
Sattı.
Gitti İstanbul'a. İki sene cıvılı güttü.
Güze de bu diyorlardı, gücün satıyor.
İki senede Cema'nın oğlu gidiyordu, dört sene. Bir senede bir iki bir Garibogil gitti, beş sene.
Garip Babası vardı.
Oturmuş kapıya da gülüm göynek dikiyor.
Uy.
Yel estikçe de gölgeleri büküyor. Sordum güzele de kimin yarısı? Ben demeden de sayır, sayır döküyor.
Ah.
Ben şimdi öyle sizin gibi başım boş olsaydı ben üç tane karalıydım şimdiye kadar. Biz başımızı işten çıkartamıyorduk ki.
Niye? Ne yapıyordun?
Düğün bilmiyorduk, bayram bilmiyorduk. Mala sırtımızda keven çakıyorduk. Dağlardan ot çakıyorduk, furt çakıyorduk. Bilmem ne bilmem ne. Bir de düğüne bayrama bizi göndermiyordu babam.
İşgali.
Mal var.
İş kalıyor. O, babamın zamanında da çok davarımız vardı. Yüz, yüz geç, yüzü geçkin koyun geçi vardı. Yes! Lan elles!
Ve ne yaptın?
Bu setleri ben yaptırdım. De, Beydi'nin özünden aldım yolu, Örkürü'ye kadar ben yaptırdım. Muhtarlığımda. Koyun içlerine kum döktürdüm. Üçüncü muhtarlık.
İlki kimidi?
Bir sene mamaydı.
İlk muhtar. O azaymış.
He, mama yok, bir, bir sene muhtarlık yaptı. Üç sene bayram yaptı, deri, beş sene. Beş sene kacar yaptı, beş sene de ben yaptım. Ondan sonra benden bu aldı, bu muhtar aldı. On beş senedir.
on beş sene.
He. Yeraltı, yeraltı şey, tuvalet şeyler, çukurları ilkin ben attırdım. Ben gittim istedim, verdiler. Suyu götürek diye koyduk da getirek dedi. Sivas'a vardık, Kandil'in suyunu şu tarafta, meydana. Getirek dedi. Dedi ki Hülüklü'ye danışayım dedi. Hülüklü'ye gitti, danıştı, telefon etti, ben de yanındayım. Hülüklü dedi, muhtarıyla dedi, şey yanımda dedi. Birisi şey, Ali, başkan dedi. Ene dedi, müsaaden olursa dedi, suyu götüreceğim dedi. Karı da dedi ki, getir dedi. Sonra koyduk de ne dedi? İki sene sonra götürürüm ben, şimdi su götüremem dedi. Peki dedi. Hemen sen geri çekil dedim. Ali ne var bu şeyde dedim. Sizin, sizi elinizde ne kadar para vardı? Yedi bin lira para var dedi. Yedi bin lira bile çıkmadı. Sen geri çekil koyduk dedim. Bu sefer bu bana yavlardı. Ne derseniz onu yapacağım dedi. Get, getirdik. Eşmesi, dört göz, bütün köylü hem doldurdu hem eşti, şey etti. Taşını attı, kayasını attı. Köylü bütün aldık şeye. Kandıla.
Gözlerine taş çektik sırtımızda. Çimento çektik oralarda. Neler ettik neler. Hani bunun bu. Köprünün köprüye vardı mı kimse adımını atamıyordu köprüye.
Niye korkuyorlar mı?
Korkuyorlardı tabii. Az çok arkamızda vardı.
Kim vardı arkanda?
Çok kardeşlerim, uşaklarım, torunlarım, torbam, emmim, dayım çok. Muhtarın emmisi dayısı çok olacak muhtar oldu mu? Sana diyeyim, muhtar arkalı olacak. Yoksa döverler mi başka bir muhtar? Vallahi döverler. Lan buradan dayanamadım, depiye çıktım. Depiye çıktım ki kel orada. Niye davar, aşağı, davar aşağı yatırdın dedim.
Kel kim? Kel kim?
Yukarı köylü.
Hı.
Varan acaba birkaç tane vurdum. Peşimden tut geliyordu. Tut da çığmış. Ben kaldım yalnız başıma, onlar iki tane, üç taneler. Neyse kele vurdum. Toplandılar, bana vurma istediler ama ben savundum. Geri çekiliyordum, ya alnıma şeyi vurdu. Baltanın sapını.
Kim?
Kel, yukarı köylü kel. Ondan sonra geriye baktım ki Kıllaçör'ün oğlu hemen yakala dirden geldi ise. Buna bir attım mı? Yedi sekiz on tane daha vurdum da yine. <clears throat> Ondan sonra dedi, Kıllaçör'ün gider yeter artık Kösenin oğlu dedi. Bıraktım da geldim. İstanbul'a Kösenin oğlunu dövdüler diye. Ya oraya giden ya dövecek ya dövülecek.
<laughs> Öyle.
Tabii vurdu diyorum ben sırtıma bir bir baltanın sapını vurdu. Vurmadı demiyorum. Ben, ben attım. Çalana, çala çala bir ettim.
Çay get, çay nerede?
Akıllısı da mahsus dediler.
<laughs>
Gel olan da kalıyor, emmisine, dayısını tanır mı?
Tanımaz değil mi? Bak ben her geldiğimde buradayım.
Sen deli misin Allah işini rast getir.
Sağ ol senin de.
Allah kumdeyin avuçla durmasın olsun.
Sağ olasın. Ben bunu...
Çaya, şunu şuraya indir, çay da şeyin üstünde.
Tamam.
Kaygazın üstünde git.
Aman devlet vermiş hakkı mızdan fermanı fermanı. Ferman padişahın dağlar bizimdir. Devlet vermiş hakkımızdan fermanı. Ferman padişahın dağlar bizimdir. Bizimdir.